Ay bugün de çok güzel bir gün. Ya benim saçım mı yıpranmış ya? Bir kuaföre mi gitsem?
Aa, hoş geldiniz.
Bulduk.
Biz bu
Biraz yıpranmış ama.
şu koltukları alalım. Alalım.
Tamam. Yaptım.
Şuraya oturunuz.
Tamam, oturdum.
Olduğum için ben e, kamera başlatacağım. Ve siz de buna uyacaksınız.
Yerim.
iki, üç. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Lütfen yüzünüzü göstermeyin. Neyse gösterebilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte bir şeyimle, müşterimle.
Bir müşteri geldi. Müşteri de benim.
O zaman yapalım.
Kuaförün de YouTube kanalı varmış.
Ben YouTube kanalımı kapatıyorum.
Tamam, öyle olsun.
Lazım. Lütfen saçınızı kaldırın.
Şöyle mi? Aslında şey, ben kesim yaptırmayacaktım ama sanırım siz kesim yap.
Kesim yapmıyoruz. Yapmıyoruz. Deniz üstü verir heyecan. O zaman başlayalım.
Başlayalım o zaman.
Donma gitti baba. I'm derin kalk. Bok. Bok oğlu bok.
Ne yapacaksın şimdi saçıma?
Bok yapacağız.
Şöyle tutayım. Şuraya koyayım mı? Telefonu efendim. Telefonum
O zaman saçınızı yapmaya başlayalım.
olur, başlayalım.
Arkadaşlar bu arkadaşlar şaka yapıyorduk. Şimdi arkadaşlar ne kadar süre yapacağız? O zaman hadi başlayalım. İlk önce eşyalarımı alayım. Sen de o sırada kamerayla konuş. Mal mal şeyler yapma.
Arkadaşlar şimdi e, Ceyloş benim saçımı yapacak. Kuaförcülük oyunu oynuyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada size dediğim gibi bin abone olduğumuz zaman e, buluşma yapacağız. Buluşma Adana'da olacak. Ceyloş da gelir ve üç kişiye Barbie hediye edeceğiz.
Gerçekten mi?
Evet.
Arkadaşlar bana sürpriz oldu, bilmiyordum. Arkadaşlar bu arada real, re, real mi esas mı?
Esas.
Esas mı?
Arkadaşlar esasın olma sebebi orası daha boş oluyor ve daha eğlenceli olur bence.
Şimdi biz çocuğuz bu arada.
Boş olur.
Ben çok kişi geleceğini sanmıyorum.
Annem falan da götürür. Annem falan gelir.
Bizim çok kişi geleceğini sanmıyorum ben.
Arkadaşlar gelir misiniz gelmez misiniz? Yorumlara yazın, ona göre yapalım.
O zaman bir şarkı hazırlamamız lazım.
Arkadaşlar şimdi biz bir şarkı yapalım.
Arkadaşlar bir abone olduğumuzda şarkımız geliyor.
Evet. Bin abone.
Bir abone olduğumuzda. O zaman başlayalım.
Bu arada arkadaşlar güzel bir şarkı yaparız.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi
Ben inanmıyorum ya.
belki de yaparız.
Bekle.
Bakalım saçım nasıl olacak. Arkadaşlar saçım uzamış mı? Kız dedi ki sağ ol dedim ki sık oluyorum. Her gece başkası yapıyorum. Bu, bu kısım Ceyloş'a sürpriz olacak.
Gel.
Bu arada sen videoyu izlediğinde sana bir sürpriz hazırladım. İzlediğinde göreceksin o kısmı.
İçerideyken mi?
Evet.
Bir şey böyle spreyleri şey diplerini sıkma bit oluyor.
Tamam.
Şöyle aç.
Arkadaşlar çok güzel kokuyor kokusu.
Elini getir. Ellerini çıkartamıyor.
Arkadaşlar şu bayramdaki sütlü şekerler gibi kokuyor.
Kokla. Damladı.
Ben bunu saç köpüğünü alacaktım arkadaşlar ama gittiğimde bulamamıştım gratisten.
Şimdi bekle. Saçını elleme.
Tamam.
İnşallah bu video annem. İnşallah bu videoyu annem gibi görmez.
Neden ki?
Saçını sıktığımı görmesin. Kızarlar. Ama kızmazlar da. Yani neden sıktın?
Arkadaşlar bu arada gerçekten güzel kokuyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar kapanıyorum.
Evet, saçı kıvırcık kıvırcık, şimdi saçını öreceğiz. Değil mi balım?
Evet. Evet arkadaşlar.
Cuma cuma.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir tane saç modeli var mısır örgüsü diye. Ben onu kaç gündür kendime yapmayı deniyorum ama olmuyor.
Yaparım ben.
Ben de sana...
Aa, saç modellerine bakalım, senin saçını yapayım.
Aa saçım yapıştı.
Çünkü saçım kurbanlık. Tamam. Güzel oldu bence, değil mi?
Bence birazcık o kahküller tam gözükmesin de şuralara gelebilir. Şuralara. Çünkü yüzüm çok ortaya çıktı. Bayağı bir.
Aman. <laughs> Ne diyor salak? Ödümü kopardı.
Gerçekten bir tane kuaförmüşsün. Ondan sonra bir müşteri geliyormuş. Sana öyle yapıyormuş.
O sırada erkekti. Şaka şaka.
Arkadaşlar bizim videolarımızı seviyor musunuz? Doğruyu söyleyin.
Sevmiyorlar bence.
Arkadaşlar bence yani bir yüzde on beşini seviyor. Geriye kalan yüzde kaç oluyor? seksen beş.
yüz bin beş yüz yani çok kişi sevmiyor.
Sevmiyor.
Çünkü biz pisliyiz.
Arkadaşlar gerçekten bizi seviyor musunuz?
Yorumlara yazmayın. Arkadaşlar sadece beş beşe basacaksınız.
Arkadaşlar yüzüm çok
Bakın şimdi. Söyleyeyim.
Arkadaşlar yüzüm çok ortaya çıktı.
Abone, like, beğeni, yorum. Arkadaşlar hiçbir şey yapmayın, yorum yapın ya.
Ve abone abone.
Abone çok önemli.
Arkadaşlar erkeğe benzedim.
Bu bizim sınıfta Ahmet Erdem diye bir çocuk var. Bir tane videonda en başta ona benziyorsun. <laughs> Jimnastik videomda.
Uzak. Bir de uzaktasın ya.
Evet.
Aa Ceren, Ceren.
Arkadaşlar şu anda Ceren içeride video izliyor ve haberi yok. Ve arkadaşlar bence birazcık saçımın kahkülleri öne çıksın çünkü yüzüm bayağı bir ortaya çıktı. Evet böyle.
Ha şey var bilmiyorum. Ha şey var ya böyle. Yani bir tane um, kuaförcü var erkek. Şöyle sprey sıkıyor tamam mı? Sonra terliğini çıkarıyor şöyle kafasına vuruyor.
Ben görmedim. Bu arada şey ne diyecektim.
Arkadaşlar saçına bakın.
Bu videoda sana iki tane sürpriz var. İzlediğinde iki tane görecektin. Videoyu.
Doğru söyle.
Yemin ederim.
Ne yaptın? Sapık mı yaptın?
Hayır, tam sayılmaz.
Ama yaptın.
Evet.
Ama sapık mı?
Değil.
Sapık bir şey yaptıysan senin ağzını sıçarım ben. Yükletmem bu videoyu. Hatta sıçarım derim. O videoyu zaten yüklemeyeceksin. Değil mi?
Yükleyeceğim.
Tamam hadi yükle. Sadece yandan topluyormuşum. Aa iki kulak yapayım mı sana?
Yap.
İki kulak yapacağım şimdi.
Ben de sana bir tane model deneyebilirim. Şu mısır örgüsünü.
Yuh.
Mısır örgüsü.
Benim saçım kurbanlık değil.
Ama çok merak ediyorum şu mısır örgüsünü.
Huyu, huyu. Ha şöyle iki, iki tane mısır örgüsü şöyle iki tane alıyorlar.
Mısır örgüsü.
Şöyle. Şöyle. Böyle. Bu, bu kadar.
Hayır o değil.
Bu kadar. Ya bu kadar.
Hayır benim mısır örgüsü dediğim başka.
Hayır. Bu. Ya bu. Ya bu. Aa yara olmuş.
Hani böyle bir yara mı?
Neyse. Hı hı.
Neresi?
Götürelim. Çok komik değil ya şurada.
Bir resmini çeker misin?
Telefonu ver.
Bak videoyu kapatmadan şuradan da çekebilirsin, şu beyaz kısımdan.
Nereden bileceğim hayatım yazar. Bir sürü bembeyaz bir şeyler var.
Bir resmini çek, videodan sonra bakarım.
Şöyle çekelim. Nasıl çekeceğim? Arkadaşlar nasıl çekeceğim? Hareket ediyor. Şaka. Arkadaşlar çekemiyorum.
Yemin et.
Yani beyaz beyaz bir şeyler var. O yalan değil. Çekiyorum, kafanı oynatma. Şöyle yap.
Ama hareket etmiyor.
Hareket etmiyor lan. Hah, şuradaki yara. Yaranın ilk önce nerede olduğunu bulmam lazım. Bir yarayı kaybettim. Saçma, oha bu kadar bembeyaz bir şey olamaz. Ya besin bilmiyorum ama bembeyaz kökleri of. Bembeyaz ya. Ya yara nerede?
Bak. Neresi?
Yarayı bulamıyorum işte. Al ya yarayı bulamadım. Bulursam söyleyeceğim sana.
Arkadaşlar beyaz şeyler.
Bembeyaz. Heh buldum ver.
Al.
Yarayı buldum.
Bir tane daha çekeyim.
Bu arada birkaç tane video çekelim, ay fotoğraf çekelim ve shorts çekelim. Geçen kafamı bir yere vurduğumu hatırlıyorum ama o yapmış mıdır bilmiyorum.
Çok küçük değil ya. Küçük sivilceler oluyor ya.
Videodan sonra bakarım arkadaşlar.
Dik kulak yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir böyle kafanı öne eğil, fotoğraf çekelim. Çektim mi bilmiyorum. Tamam, çektim. Arkadaşlar saçım oluyor.
Arkadaşlar ilk önce yapıyorum. Saçın oluyor.
Evet.
Ben kuaför müyüm? Aa evet kuaförüm.
Birazdan da oyun oynayalım birazcık. Ama gerçek hayatta oyun, videolar çekelim.
Evet bir sürü short videosu çekeceğiz. Short videosu çekmek için beni çekiyor ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar evet, bunları sonra eve gidiyorum.
Saçını yaparak sana eski tokalarımdan iki tane hediye edeceğim.
Olur.
Maalesef. Maalesef. Aa maalesef dedim. Şaka tabii şaka maalesef değil.
Arkadaşlar bu arada ne diyecektim?
Ne diyecektim?
Ne diyecektim ben? Ha, arkadaşlar annemi ikna ettim. Burada yediye kadar kalacağız diye ikna ettim.
Saat yediye.
Evet.
yediye kadar babam geliyor.
Baban mı?
Evet.
O zaman arkadaşlar altı, altı.
altıda babam geliyor zaten.
O zaman arkadaşlar
beş.
beş, zaten şu anda saat beş.
Şaka.
beş, beş yirmi geçiyor.
Hayır. Yalan söylüyorsun.
Yemin ederim. Arkadaşlar ben de şu anda fotoğraf <laughs> çekme derdindeyim. Şöyle.
Mal olduğu için.
Fotoğraf çekme derdi. Arkadaşlar ben fotoğraf çekinmeyi ve video çekinmeyi çok seviyorum. Ama sonra kendi videolarımı izleyince utanıyorum.
Gülme krizine giriyor tabii ki.
Evet.
Gülme krizine girince ben de onun ağzına ediyorum. Sen ben, sen, ben, sen beni gizlice video mu çekiyorsun eşek?
Olabilir. Arkadaşlar belki çekiyorumdur da saçım arkadaşlar ben normalde saçımı at kuyruğu yaptığımda bu kadar olurdu. Bu kadar olmuş. Uzamış bakın. Artık saçım uzamış.
Bak bembeyaz şeyler var. Getir. Getir bak video. Allahu Ekber. Tut, şöyle tut burayı böyle tut.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hah, hah, öyle tut. La ilahe illallah.
Abdu ve Resulullah.
Çektim. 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 Al.
Çok güzel. Ya niye bıraktın eşek? Hep bana eşek. Ceren dinledi şarkıyı.
Ceren hala bize bakmaya gelmedi. Bize e, unuttu.
Hatta şu an Ceren oyuncaklarıyla bile oynayabiliriz biliyor musun?
Normalde izin vermez değil mi?
Ben de oynayacağım diyor. Hele bir gelsin de dedim.
Ha.
Görürüz kim oynuyor.
Arkadaşlar bakın saçımı ne yaptım. Şöyle tuttum, şöyle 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 kıvırdım.
Bakayım aynı mı? Aynı. Aynı değil ya sanki. Kafanı dik tut. Bana bak. Aşağı indir. Aşağı aşağı. O kadar demedik. Bak kafanı serbest bırak. Ben heykel gibi senin kafanı ayarlayacağım. Mal. Biraz arkada yapsak. Yap. Kafanı serbest bırak.
Tamam. Oldu mu?
Olmadı.
Oldu mu?
Bana bak. Bana bak. Şimdi aşağıda oldu. Birazcık orada yapacağız bunu. Bakalım.
Oldu mu? Arkadaşlar saçım hazır.
Bekle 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 eşek bekle.
Paranı vereyim mi?
Verme.
Arkadaşlar beleşe kaynattım.
Bekle iki tane daha. Birazcık daha otur.
Arkadaşlar beleşe kaynattım şeyi. Şöyle değil de şöyle.
Saçı. Ya bırak. Kahkülünü gibi serbest bırak, tamam mı?
Tamam. Pause.
Ya mor da var ya, çok güzel oluyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben neden bu kadar video, fotoğraf çek...
Aşığısın.
Arkadaşlar ben eskiden hiç böyle kameraya gözükmeyi sevmezdim eski YouTube kanalımda, biliyor musunuz?
Hatta ben gösteririm zorla.
Evet.
Artık hep gözüküyor.
Arkadaşlar bakın şöyle yapınca daha da kıvırcık oluyor.
Arkadaşlar.
Şöyle sıkıp, sıkıp kıvırcık olunca.
Şimdi ben de aynı saçı böyle yapacağım bana.
Taki taki rumba.
Aa sen benim saçımı yap.
Evet ben de arkadaşlar Ceyloş'un saçını yapacağım.
Ama saçımı düzgün yap. Bak kötü olursa senden bilirim.
Tamam düzgün yap.
Ama seninkinin aynısını yapacaksın bak.
Parasını da.
Bakın arkadaşlar çok güzel oldu.
Bir şey diyeceğim. Önce bir model deneyebilir miyim?
Dur. Dur bekle, o bitmedi ya, otur ya.
Arkadaşlar güzel oldu. Arkadaşlar bir bakıyorum.
Ya otur bakma.
Aa.
Bir tane şaplak atayım yanlarına.
Ne?
Sen şaplak atayım. Osman Tokat atıyormuşum. Şak. <laughs> Şak şak.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Osmanlı tokadı neydi onun ismi ya? Bir tane şöyle tükürüp attıkları tokat var ya.
Osmanlı. Kırk seni.
Beş kardeş geliyor deyip.
Değil mi? Yani şaplak.
Evet o. Arkadaşlar şimdi sizi döveceğim.
Kamerayı kıracağım. Her şey vardı ya. Her, her, şu, şu dans vardı ya.
Evet ben de onu yapalım diyorum.
Aha.
Demin dediğim.
Tamam bitti. Şimdi sen de benim saçımı yap.
Arkadaşlar saçım hazır K diyecektim. Açılmış bu.
Açılmış o. Sen bana bu aynı saç.
Ne haber?
Aynı saçı yapacaksın bak, yapmazsan kötü olur.
İyiyim. Ama önce arkadaşlar ben onun mısır örgüsü yapmak istiyorum. Ne olur?
Mısır örgüsü yapmayacaksın.
Ama ya çok merak ediyorum o modeli.
Aynısını yapacaksın. Bana ne?
Mısır örgüsünü.
Bana ne?
Senin de saçın uzamış.
Bana ne? Bana ne? Bana?
Arkadaşlar benim de saçım böyle düz olsaydı. Böyle.
Çok eğlenceli.
Keşke. Ha, arkadaşlar bir tane şöyle bir fotoğraf çekileceğim. Şöyle. Ama videoyu kapattıktan sonra.
Senin saçın nasıl bir cins lan? Sana zortlatıyor. Artık videoyu kapatsam mı?
Kapatayım mı? Görüşürüz arkadaşlar. Sen de görüşürüz de.
Konuşuruz.
Videolar bitti sanmayın. Shortslar gelecek. Başka videolar da gelecek. Hmm.